Ay ne güzel hazırlamışlar değil mi? Vallahi çok güzel olmuş, bayıldım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ay gerçekten çok şahane olmuş. Ellerinize sağlık vallahi.
Her şey düşünülmüş. Bayıldım ya. Anne, ben neden gelin hamamı yapmadım? Keşke ben de gelin hamamı yapsaydım.
Ah güzel kızım, keşke sana da yapsaydık hakikaten. Ay. Yavrum rica ediyorum yeme artık. Ay miden bulanacak, dur bir.
Tamam ben o zaman e, şerbetten içeyim.
Hı. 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 Dünürler, bana bakın. Hadi şöyle karşılıklı bir oynayın. Ay.
Ay canım yeni oynadık ya kına gecesinde, ne gerek var şimdi?
Bak şöyle yapalım. Kızlar oynasın, biz de çalalım, tamam mı?
Ay Songül Hanım. Bak burada ne var? Şimdi siz bunu kesin biliyorsunuzdur çalmayı.
Bilmiyorum.
Biliyorsunuzdur.
Bilmiyorum.
Biliyorsunuzdur, atıyorum. Atıyorum.
Ne münasebet Betül, aa.
Al Allah aşkına ölümdü.
Teşekkür ederim, ben e, bilmem zaten, beceremem lütfen.
Ay kızım sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ay anne öyle deme, ben çok iyi çalarım söylerim. Hadi bakalım çekirdek orkestram hep birlikte. Kadifeden kesesi. Bir, iki, üç. Kadifeden kesesi, bahçeden ge...
Sizden çekiniyor. Vallahi sizden çekiniyor. Utanıyor, o yüzden oynamıyor. Yoksa harika oynar.
Yok ben sevmem, ben oynamayı zaten sevmem, hele hamamda hiç sevmem.
Yalan, ayol yalan. Dansözlere taş çıkartır benim eltim.
Hakikaten mi? Oynayacaksın.
Ay al. Çal oyna hadi.
Betül oynarsa oynar.
Aa, ben, ben hamamda oynayacağım ben. Ay bayılırım.
Siz masaj istemek, ayak masajı,
Ha?
ayak masajı.
E, yaptırayım mı?
Ay yaptır anne.
Ben hiç yaptırmadım ki ayak masajı nasıl? Et. Ayem. Ay. Ay. Oh. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Lü. I am migren. Benim kocam, ooo, oo, buralarım nasıl böyle o var. Bir de kafa masaj. Okey. Ayak no. Hiç. Yiğidi öldür. Hakkını yeme. İyi masaj yapardı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Annem babamdan bahsetmeye başladı. Anneciğim, herhalde hayat hikayeni anlatmayacaksın değil mi?
Herhalde anlatmayacağım kızım. İngilizce mi ilerletmeye çalışıyorum?
<laughs> Ay anne çok komiksin ya. <laughs> Anneciğim hadi yaptır yaptır. Yaptır.
Yaptırayım, hadi yaptırayım. De huylanıyor <laughs> biraz.
Anne vallahi bak bütün sinirler ayak altında. O yüzden en önemli masaj ayak masajı. Yaptır bence.
Yaptırıyorum biraz da huylanıyor bir yandan da. Ee, ama iyi gevşetiyor, gevşetiyor.
Ay.
<laughs> Ay o ne güzel. Ay ben bir alışıyormuşum buna. Her hafta geliyormuşum burada böyle.
E alış ne var, geliriz yine.
Ha, kaç liradır bu?
Vallahi anne nereden baksan bir yüz dolar vardır.
Bayılacağım.
Anne. Parayı duyunca.
Bakın bu maskelerden sonra yüzümüz yumuşacık olacak.
Ay.
Ay vallahi böyle kendimi prenses gibi hissediyorum ha. Ay.
Ay ben zaten öyleyim. Ben prenses gibiyim.
Ay anacığım bu ne acayip bir şey. Hem gevşetiyor hem gıdıklıyor hem... Ama...
Ay anne öyle bir etkisi var ama sonradan çok iyi hissedeceksin. Onur mesela çok iyi ayak masajı yapıyor.
E, doğum kursuna gittik ya, orada yaptı, hiçbir şey de hatırlamıyorsunuz.
E, tamam tamam hatırladık ha.
Lale, Onur'a söyleyeyim de Erol'e de öğretsin ya.
Öğretsin vallahi çok iyi gelir. Böyle ödeme ödeme atarsın.
Lale sen şimdi benden daha kıdemlisin tabii, her şeyi biliyorsun ama Onur da fena değil ha. Onur da her şeyi biliyor maşallah. Lale, bu kursa biz de gelelim mi ya?
E gel tabii. Mesela yarın biz gideceğiz, siz de gelin. Çok eğleniriz vallahi.
Ee, masajlar falan eğlencelidir tabii.
Ay! Eltiler! Eltiler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Masajdaydık.
Ha, ben de ayak masajı yaptırıyorum. Ayak masajı yaptırıyorum.
Aa, ilk defa galiba.
Ha, ilk defa ama hep yaptıracağım. Çok sevdim. Siz nasılsınız? Rahatladınız mı?
Ay bana da çok iyi geldi.
Oh oh iyi.
Aa, ben de biraz rahatladım tabii.
Vallahi ben de çok rahatladım. Kınanın yorgunluğunu da attık çok şükür.
Eh bizim işimiz bitti.
Ha, tamam bizimki de beş dakikaya biter, biz de geliriz.
Tamam o zaman şöyle üzerlerimizi değiştirelim. Bir yorgunluk kahvesi içelim beraber.
Hadi tamam. Hadi aşağıda buluşuruz. Geç kalmayız.
Betül, gelinlerimiz hamile. İstirham ediyorum, yorulmuşlardır, evimize gidelim artık.
Ay Yıldız'cığım yani bir yorgunluk kahvesi içmeden şuradan şuraya gitmiyorum.
Hadi çocuklar hadi. Çok. Thank you. Hadi hadi. Hadi evin yolunu tutalım bir an evvel.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.